Hepinize merhaba arkadaşlar, sizinle beraber Granny dostu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz şöyle Granny'mize geçelim. Işığı biraz yüz yapalım ışığı. Işığı yüz yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi kendimize başlayalım arkadaşlar. Hangi motor olsun arkadaşlar? Siz karar verin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Şimdi ben bir tane PUBG dostu çekiyorum ya. Ali Çelik PUBG dostu çekiyor diyecek arkadaşlar size zaten. Neyse oyunumuza başlayalım. İnşallah kayıt kapanmaz. Yes be, kapanmayacak. Kendime kamera yapacaktım arkadaşlar. Şimdi şey geldi. Bak PUBG dedim, kayıt kapandı. Ben de dedim üf, Granny dostu çekeyim dedim. Çekiyorum şimdi de. Abi ben arkadaşlar Granny kaç evde kaç öldürmüş bilmiyorum. Abim de biliyor mu? Hala da 13 kişi öldürmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şimdi Granny'yi çağırıyorum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şimdi gelebilirse gelir inşallah. Ay. Geldi. Geldi mi? Geldi sandım. Neyse. Arkadaşlar şeyini duyuyorsanız sesini yüz yapın.
Do you want to play hide and seek?
Allah'ım gelir misin lütfen? Ya abi çıkacağım da bu abla gelirse ne yapacağız? Burada olmaz. Bir dakika arkadaşlar. Emre abinin burası.
Benim çekiyorum.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkalım. Şimdi arkadaşlar.
Biz de şuradan izleyelim.
Geldi onu lütfen cevap. Yani arkadaşlar.
Granny. Hadi.
Arkadaşlar Granny geldi.
Bu arada şu tahtaların içine bir eşya attığımızda Granny oraya kırıyor.
Şu Granny pişirsin arkadaşlar size.
Ve arkadaşlar
Siz konuşalım Granny diyoruz.
bizim Granny gelmiyor ya.
Granny kaçsana.
Oğlum gel ya. Duymadın mı?
Pişiriyorum.
Hayır.
<laughs> Ne yaptım öyle?
Ya neredesin?
Neyse. Arkadaşlar, şimdi Granny gidiyor. Arkadaşlar, şimdi yine saklandık. Yine geldi, yine geldi. Yine geldi arkadaşlar, yine geldi.
Do you want to play hide and seek?
Abone olmayı unutmayın. Şimdi uyuyacağız.
Yeni güncelleme geldi. Yeni şeyler geldi. Bu arada yeni şeyler gelmiş olabilir. Bıraktığımız gibi kalmış.
Şöyle gidelim. Bilmiyorum bu yeri ya. Allah Allah. Arkadaşlar, şimdi yapamadım. Kalk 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 kalk. Kalksana, uyandım mı, ne yaptın ya? Arkadaşlar, buldum ki. Şimdi arkadaşlar, şimdi şey geldi inşallah. Yapmak istiyorum. Şimdi kaçtı.
Bak. Burada arkadaşlar, bu eve daha önceden kişiler gelmiş. Onlar da ölmüşler.
Şimdi arkadaşlar Granny Granny bakmayacağım.
Buranın içerisini
Bakmıyorum.
Ay senin ben. Ağzına Yaşıyormuş. Hakikaten 10 kişi öldürmüş.
Do you want to play hide and seek?
Bilmeyenler bana bilmiyorlar gidip bir takım atabilir.
<laughs> Şaşırtıyorum onu arkadaşlar. Şaşırtıyorum onu arkadaşlar.
Ya yeter ya! Yeter! Bana yeter ya! Bıktım ya! Ya Rabbi ya Resulallah! Ya Rabbi ya Resulallah! Abi 5 olmuş hala şey yapıyor. Siktir git hadi. Her gün her gün kapanıyor. Hepsi kapandı. Neyse moral bozmak yok. Kendime gelin. Bugün Granny oynayacağız. Uzun zamandır oynamadık. Ama ben de şu dakika bekledim. Bu arada kanalıma abone olmayı
Evet şimdi arkadaşlar Granny çekiyoruz da Granny niye gelmedi? Saklandık saklandık arkadaşlar. Sıkıntı yok, saklandık. Şimdi Nina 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 ananı sikerim Nina. Nina tamam. Abi bu neydi tamam.
Where are you?
Granny git. Amcanın kokuyu getir. Arkadaşlar şimdi. İnşallah olmaz. İnşallah olmaz. Ne yaptım ya? Arkadaşlar şimdi bir saat şimdi. Burada bak tuzak oldu. Geliyor geliyor hala da. Şimdi biz şeye gidelim. Şöyle evden kaçmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Malzeme oldu. Granny malzemeleri kolay değil ki. Ya ben de biraz korkuyorum.
Neyse arkadaşlar, neyse. Lan oğlum yürümüyor. Yürümüyor. Lan yürümüyor. Yürümüyor. Abi yürümüyor, bu ne? Yürümedi abi, bu ne ya? Ya böyle olamaz. Ay reklamında senin de. Ta ya. Bir dakika arkadaşlar, kayıt lütfen kapanma. Kayıt lütfen kapanmasın. Koydum. Dur. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım. Videomuzu durdurdum. Neyse arkadaşlar, yürümek için ben bir sürü bastım. Olmadı ya. Yerine doğru diyecektim. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar gidelim. Gidelim gidelim. Oğlum bu nasıl hassasiyet abi? Yüksek ya. İyi gerçekten. Bak yapmaya çalışıyorum. Buk yapmaya çalışıyorum. Ah, bu ne?
Do you want to play hide and seek?
Gördü gördü. Gördü. Bakmıyorum ben, bakmıyorum.
I see you.
Abi oğlum, abi bu yine her yeri şey. Arkadaşlar, bunun adı neydi ya? Ah, Granny Granny. Granny bir başından gider misin abi? Yeter oğlum. Karnım da aç. Yemin ederim oruçum arkadaşlar, oruçum ben. Gel gel gel. Bakmıyorum, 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 bakmıyorum. Arkadaşlar görmedi. Aa, nasıl görmedin sen?
Umut bana geliyorlar.
Abi görmedi ya.
Neyse. Olmuş hemencik.
Umut canım bir.
Arkadaşlar bu nereye açabilir ya?
Benim evin karşısında işte şurada.
Kaçama bak ya ne var? Arkadaşlar. Abi nasıl dövmedim ben onu? Gözümün önündeydi. Ya benim gözümü sikim ya. Ramazan'ın ayının kutlu olsun arkadaşlar.
Bir dakika.
Bayramımız mübarek kutlu olsun.
Umut daha geldi lan.
Şimdi arkadaşlar eğer şey yapan Granny'yi dondurmak mı arkadaşlar?
Ya hayır ya.
Abimden öldürdüm de sözü. Granny'yi dondurmayı abimden öğrendim. Neyse şimdi. Ne? Ne? Neden?
Artı 4 geldi.
Neden? Neden? Ne? Ne? Ne demek okumayacağım? Neden? Arkadaşlar şimdi bu nine var ya nine. Şimdi Granny yüzüne şey çıkarsa, böcek ayı çıkarsa Granny de böcek şarjlıyor değil mi arkadaşlar? Çünkü o bir böcek. <laughs> Şimdi arkadaşlar çok korkuyorum ya. Patlıyor ki. Bakın. Arkadaşlar. Bu çocuk tuvaletini yapmaya mı geldin? Granny senin ben var ya. Amına kodum ya senin. Bir saatlik kudo çekeceğiz. Ya kalk oğlum kalk ya. Ya oğlum gözü kalk. Bu nasıl kalkış? İnsan bu vaça vaçadan kalkar. Ne oluyor? Kayıt kapanmasın.
Arkadaşlar Granny'nin yanına gitmeye çok korkuyorum. Granny abi katil sonuçta. Gerçek hayatta olsa gidemem ya. Onda bile gidebiliyorum ama gerçek hayatta hiç gidemem arkadaşlar. Neyse. Kayıt kapanmadı falan. Mobilden de çekiyorum bu arada. Bu sefer kendime kamera yapacağım. Ay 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 ay. Böyle tabii. Neyse arkadaşlar. Granny niye gelmiyorsun? Karnım acıktı ya. Kaç kaç. Ananı. Çık lan çık. Çık arkadaşlar çıkın. Lan oğlum çık lan. Uf, uf. Atlattık ya arkadaşlar Granny'yi. Arkadaşlar Granny'yi son anda atlattık. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Unutmayın, yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi burada bir şey var mı? Bak Granny'nin annesinin ismi değil sanırım. Hiç. Granny burada değilmiş. Arkadaşlar Granny biraz geliyor. Granny biraz geliyor. Granny biraz geliyor. Granny biraz geliyor. Şurası gelelim. Granny niye yemiyor arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, yatak odasına geçeceğim. Neyse. Bir şey fark ettim de üzüldüm. Abi Vedat abim yatağını atmış ya. Şuraya şurada. Granny. Zıplama olsaydı tak diye zıplardım ya. Ama zıplama yok. Uf, uf ya. Neyse. Bak hele bak. Bir dakika bak bak. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu Ay. Şimdi arkadaşlar oku almamız lazım. Şu düğmeyi yapmamız lazım. Şunu alacağız yani şu merdivenin şeyine koyacağız. Evine de bir tane daha koyacağız. Evine de ev koyacağız Granny yesin diye. Oğlu da var ha Granny. Granny'nin çocukları da var. Arkadaşlar şey ya. Granny binada kurbanlarını yiyormuş. Abi burada değilsin değil mi? Şimdi ise bıçağa bak arkadaşlar, tuzak koymuş burada. Koymuş bıçağı yakalar mıyız ya? Neyse. Yani bebeğini alayım da. Geç geç. Granny'nin bebeğini aldık. Ne oldu lan? Gözlerim kıpkırmızı olmuş. Allah'ım bıraktım. Bıraktım ya. Yeter böyle ya. Canım benim.
I see you.
Canım benim. Ne oldu oğlum, ne oldu? Bebek ne oldu oğlum? Acı. Oğlum bu çocuk alacağım seni. Hadi. Getirsene lan. Ay bıraktım. Ya ben ne diyeceğim? Bakın bakın bakın. Neyse arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bebeğini aldık lan al. Ay o ne alaklı bebeğini aldık. Al oğlum. Al oldu. Ne oldu? Ellerim oldu. Orada çocuğu. Allah'ım ya. Hem bayram hem yaptı. Arkadaşlar olursanız bir yerde ha. Yani babam da olsa arkadaşlar. Tek aralarından ben oruçluyum. Bıraktım ya.
Şeyi biraz daha açalım. Tamam. Oldu şimdi.
I see you.
Soruyu ciddi. Abi ben şuraya çıkamıyorum. Şurada arkadaşlar o da gider. Piçe bak ya, tuzak kuruyor ya. Tuzak şeyden ne yok oğlum senin kadar. Kafana bunu yapıştırırım ha. Bebeğini de çeşerim. Çeşirebiliyor buna. Ben buradan sonra soruyorum. Sonra buradan nasıl açacağız? Elimizde nasıl lazım? Gel lan Granny. Bir dakika arkadaşlar. Granny gelsene amına koydum. Geleyim mi? Kendi tuzağına da yakalamış. Ah, Granny valla bebeğini çağırdım. Ay, ay. Arkadaşlar bir tane şey yapacağım. Buradan çıktığım şey yapacağım. Gidip şey yapacağım. Yiyecek yiyeceğim. Bu çocuğu. Bıraktık. Bıraktık, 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 bıraktık. Ne oldu oğlum ne? Nasıl yakaladı? Nasıl yakaladı o piç? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika. Abi o beni nasıl yakaladı? Arkadaşlar sonuncu cülmüş bittiğinde bu da kapatacağım lütfen arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çok korkuyorum Granny'den. Yani abi kalktı, nasıl korkmuyorum? Neyse abim konuşuyor. Bu evden kaçman lazım. Bu evden kaçman lazım. 5 gün var.
I see you.
Neyse. Şöyle bakalım. Kapının arkasına yerleşelim. Arkadaşlar <laughs> kapının arkasına yerleştim. Burası derken ay. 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 Ay bakmıyorum.
I see you.
Oo. Yanlışlıkla elimi. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Yani sen çok tehlikelisin Granny. Granny ben senin var ya Granny. Granny ben senin var ya Granny. Granny ben senin var ya Granny. Granny oğlum ben senin var ya Granny. Lan oğlum yapma lan.
Sesini biraz kıs, video çok. Senin sesin nasıl ses çok çıkar.
Aa. Arkadaşlar öldük arkadaşlar.
Şöyle sesin kendi sesin gitsin.
Uf arkadaşlar maalesef öldük.
Kapat bence.
Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar bay bay.